Merhaba değerli satranç severler. Ben Rıfat Kuliyev. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuzda pratik oyun oynayacağız. on artı sıfır Rapid maçı. Ee, umarım öğretici olur ve umarım video sırasında yenilmem. <laughs> Tabii ki e, yenip yenilmek, yenilmek yani yenmek önemli değil. Önemli olan öğrenmektir. Hatalarımızdan ders almaktır. on artı sıfıra basalım. Yeni profil açtım ben bu arada. Ee, umarım reytingimizi güzel bir yere götürmeyi başarırız. Uzun süredir çünkü ben kendimde satranç oynamıyorum aslında. Hadi değişik bir açılış yapalım. B dört oynayalım. Polish açılışı diye isimlendiriliyor. Ee, tamamen teoriden kaçmak için oynadığım bir hamledir ama çok değişik bir varyantlara götürüyor. Tamam, D altı, fil B iki, at D yedi, at F üç, E altı. Tamam. Şimdi file iki ile gelişebiliriz. D dört oynayabiliriz. C dört oynayabiliriz. Hatta C dört oynayalım ya. C dört burada aktif olması lazım. C dört iyi hamledir. D dört de oynayalım hatta. Hepsini sürelim piyonları. Biraz ee, Vezir Gambit'ine benzedi aslında. Birazcık bunu alabiliriz aslında. Almayabiliriz, sürebiliriz, dokunmayabiliriz. Hepsini yapmak mümkün. Hmm. Peki. Hadi Vezir C iki oynayalım. Çok kendim de aslında hakim değilim e, açılışa. Ama eminim rakip de hakim değildir. Atla da alabiliriz. Piyonla da alabiliriz. Atla alalım. Atla alalım. Atı da merkezde yerleştirelim. Bakalım ne olacak. Tamam. Filimizi de çıkabiliriz. Buraya da çıkabiliriz. E ikiye de çıkabiliriz. Tamam. Fil D üç oynayalım. Doğru, fil burada o kadar da aktif değil. Bu piyon yapısına göre ama kötü de değil. Kale sekiz. Atımızı da çıkabiliriz. Peki at da çıkalım. At D iki oynayalım. Tamam. File doğru saldırı var. Filden vazgeçmeli miyiz? Fili vermeyeceğiz tabii ki. File iki oynayalım hadi. Bakalım rakip ne yapmak istiyor.
Birazcık rakip de düşünsün. At G dört olabilir. Veya fil G dört. Veya fil D yedi, C altı, C, C beş. Çok istikrarlı bir hamle C beş. At isteyerek geldi. Kötü olmaması lazım bu hamlenin. Tabii almak bir tercihtir. Şimdi aldığımız zaman aslında o kadar da kötü olmuyor. Değil mi? At oynadığımız zaman ata saldırmış oluyoruz. İki taştan biriyle atı alabiliriz aslında. Atı çekelim. Hatta böyle de gidebiliriz atı. Direkt piyona saldırarak kaçabiliyoruz. Tamam, at B üç oynayalım. Hem ata doğru baskımız var hem C beşe doğru baskımız var. C beş istiyoruz ama atı istemiyoruz aslında. Ata doğru sadece bakışımız var. Çünkü kale atı savunduğu için aslında atı istemiyoruz. Kale D bir gelerek açık attan yararlanabiliriz. Rok atabiliriz. İki hamlenin ikisi de makuldür aslında. İkisini de oynamak olur. İkisi de kaybettirmiyor. Rakibin burada tabii ki fil F beş gibi hamleleri mevcut. Fil F beş herhalde E dört oynayabiliyoruz. Yanlış görmüyorsam. Tamam. Bu da fena değil. Gelirsek fili gelecek kesin. Kaleye gelelim biz de. Kaleye gelelim. Hem kalemiz açık hatta fena değil. Peki. Hadi bakalım atları değiştirmek istiyor mu rakip? Atı gelsek fili gelse herhalde veziri ileri veya geriye koyabiliyoruz. Sıkıntı olmaması lazım. Rok da atabiliriz. Bu atı burada hiç beğenmedim ya. E atı gelelim ya. Fili gelsin, bir şey olmaz. Tempo ise tempo alsın. Biz de atımızı daha güzel yere, vezirimizi daha güzel yere koyarız.
Ha, burası da o kadar da iyi değil. Kaleyle gelip isteyebiliyor. İleri karakol kalemiz var D beş karesinde. Bakalım oraya taş yerleştirebiliyor muyuz? Rakip ne isteyecek? Daha sonra aslında fil geldiği zaman fili buradan sökmenin yöntemleri var. Atı gelerek file saldırabiliyoruz. Sonuçta her zaman saldıra, saldır, e, saldıramayız yani. Savunmamız da lazım bazen pozisyonu. İzole edilmiş piyonumuz var. İki tane zayıflığımız var. Rakipte zayıflık yok. Bu rakibe üstünlük vermesi lazım. Siyah filimiz fena değil. Atımız biraz kötü durumda. Tamam, bu hamleyi bekliyorduk zaten. Vezir C bir oynayalım hemen. Birazcık rakibe üstünlük gibi bir şeyler verebiliriz ama şu anda ata doğru baskımız var. Atı almak istiyoruz yani. At gelirse atı alırız. Fille alırsa fille alırız. Vezirle alırsa kaleye gelsek nasıl olur acaba? Şahımız merkezde. Rok atmamız lazım bir yerde. Bakalım kazanmayı başaracak mıyız? Şu an pozisyon o kadar da tamam. Bu biraz bizim için iyi olabilir bence. İsteyerek geliyorum çünkü. Tempom var. Tamam. Peki. Rok atarsak fili gelse ne olur? Şey fili biz geri çekebilir miyiz? Çekemeyiz. Peki rok atalım. Bakalım öyle rakip ne yapacak. Atımız biraz kötü. İş yapmıyor at burada. Bu atı bu karelerden birine koyabilseydik iyi olurdu ama şu an öyle bir şansımız yok. Örneğin kaleyi çekip atı aktarabiliriz. Belki oyna. Buraya da getirebiliriz atı örneğin. Buradan sonra buraya aktarabiliriz ama bayağı bir zahmet talep ediyor aslında atı aktarmak kareye. Bu şekilde de gidebiliriz aslında ama acaba çok tempo kaybeder miyiz? Tamam. Rakip de bir şey yapmıyor zaten. O zaman biz de oynayalım.
Madem rakip bir şey istemiyor. At ne zaman buradan ayrılırsa şu fili alacağım. Çünkü bu fil de çok güçlü rakipte. Siyah renkli fili. Hem şahı koruyor hem savunmacı. Hem bir anda saldırıya katılabilir. File E beş hamlesinden sonra. O yüzden o fili almak lazım. Tamam, atı geldi. Şimdi bir hamlede mat istiyor rakip tabii ki. Bunu engellemek lazım ilk önce. Pat diye alamayız şimdi. Şimdi bunu alsak, fille alsa kaleyi istiyor. F altı oynasak bu zayıf kalır. Fili kaçarsa bunu da sürsek. Acaba bu pozisyon nasıl olur? Tabii almamak da bir tercih. G üç de oynayabiliriz. G üç mü oynamalıyız yoksa atı almalı mıyız? Tamam, G üç oynayalım ya. G üç oynayalım. Bakalım ne oynayacak. Şimdi rakibin biraz baskısı var şah kanadında. Ama böyle kazanacak kadar bir baskısı yoktur aslında düşünüyorum. Fil istiyor şimdi. Başka ne istiyor? Fil istiyor, buraya gelmek istiyor. Bir sürü şey istiyor. Fili kaçarsak at da buraya girecek. Çatı atacak bize. Fil de burayı istediği için sıkıntıya girmiş olacağız. Böyle gidebiliriz fili. O zaman da buraya gelir. Biz de gittiğimiz zaman. Vezir gelir buraya. Ondan sonra hiç iyi olmaz vaziyet. O yüzden bunu almamız lazım. Peki alalım. Yapacak bir şey yok. Alacağız onu mecbur.
Filler güçlü oldu rakipte ama. Atı bir an önce aktarmamız lazım aktif kareye. Fille yolu da kesebiliriz rakibin aslında ama. Şu anda gerek var mı böyle bir şeye? Yok herhalde, gerek yok. Rakip beraberlik teklif ediyor ama niye beraberlik teklif etti ki? Durum kötü değil yani. Beraberlik kabul etmeyelim ya. Madem video çekiyoruz, kaybetsek de oynayacağız. Atı şimdi biz aktaracağız merkeze doğru. Aktarabilirsek güzel olacak. Veya geldiğimiz zaman rakip alabilir. O zaman da alırız, yine durumumuz kötü olmuyor aslında. Herhalde kaybedeceğimiz bir konum olmasa gerek. Rakibin de çünkü zayıflıkları var. Şimdilik sağlam durabiliyoruz yerimizde. Bu hamlenin amacı ne? Bir şey göremedim, o yüzden atı oynayacağım ben. Atı oynayacağım. Kaleyle kaleye alırsa tabii ki kaleyle alacağız. Çünkü vezirle alamayız. Atımız boşta kalır. Tamam. Ee, onu aldı. Tamam, tamam. Bizim için artık sıkıntı değil. Konum artık o kadar da kötü değil. Çok taş kesmememiz lazım. Söz gelimi. Çok taş kesersek konum zora girebilir. Şimdi bunu alsak nasıl olur acaba? Oyun sonuna mı girmeliyiz? Fili mi gelmeliyiz? Fili gelirsek fili gelirse ne olur? Gelsin, alırsa piyonla alırız. Biz de merkezden ilerletiriz. Ne yapacak? Canımızı alacak değil ya. Vezir aldığımız zaman rakip de alıyor. Ve vezirin merkezde kalmış oluyor. Hatta biz kaleye gelelim buraya. Olmaz mı kaleye gelmek? Fille gelip saldırırsa ne yaparız? O zaman kaleye alsak, vezirle alsa bu daha kötü olur. Bence biz fili buraya koymamız lazım ya. Hadi oynayalım fili buraya. Şu an iki ile koruyoruz fili. bir ile saldırıyor. iki ile saldırsa bile yine bir şey yapamayacak diye düşünüyorum. Vezir oyun sonuna gidebiliriz.
Vezir F altıya girebilsek bayağı tehditler yaratabiliyoruz aslında ama bu hamle de yok çünkü aldıktan sonra vezirle aldığı zaman kale boşta kalıyor. Vezir F altı iyi hamle aslında. Şu an bu vezir bir yere ayrılamaz aslında. Tamam, bu fena hamle gibi durmuyor. Kötü değil o kadar da. Bu hamle iyi gibi gözüküyor ama ne kadar iyi olduğunu göreceğiz. Örneğin biz vezir F altı oynayamıyor muyuz şimdi? Hadi vezir F altı gelelim ya. Kazanacaksa kazansın, bakalım nasıl kazanacak adam. Dışarıda galiba araba sesleri falan geliyor. Umarım yayına düşmez o. Vezir F altı hamlesi kötü olmasa gerek. Şu anda çünkü bir takım tehditlerimiz var. Alıp daha sonra kaleye almak istiyoruz. Bu rakip için kötü olabilir. Rakip bunu alırsa neyle alacağız? Ona karar vermek. Kaleyle de alabiliriz. Kale aldı, biz aldık. Tamam, aldı bunu. Kaleyle alıp kaleye saldırabiliriz veya piyonla alıp da oynayabiliriz. İkisi de uygundur. Vezir oyun sonuna girelim ya. Girelim, vezir oyun sonuna girelim. Bizim piyonumuz daha yakın. Rakip için sıkıntı çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum. Dümdüz sürebilir, biz de sürürüz. Geldiği zaman vezir almak isteyeceğiz. Al. Tamam, bu güzel hamle. Bu bayağı bir güzel hamle aslında. Bu iyi hamle. Geldik, yedi yedik. Geldi, piyano yetişiyor. Tamam. Şah çeksek buraya gitse bunu alabiliriz aslında ama ne kadar mantıklı. Veya piyonun önünde de yerleşebiliriz. Vezire saldırsak böyle gelecek çünkü. Aa, böyle gelemez, mat olur. Evet. Galiba mat oluyor değil mi? Evet. <laughs> Çok güzel şekilde kazandık aslında. Bir anda rakip kendi kendisini mata soktu. Böyle arkadaşlar, e, isterseniz hemen bir analiz yapabiliriz. Kısa bir analiz. Hatalarımıza da bakalım. Şöyle bilgisayar analizini kapatalım hemen. Bakalım nasıl oynamışız.
Umarım çok kaba hatalar yapmamışızdır. Evet, doksan iki doğrulukla oynamışız. dört tane kusurlu hamlemiz var. Aslında o kadar da kötü oynamamışız. Ee, B dört ile başladık. Değişik bir açılış. Polish açılışı diye geçiyor. Fil B iki, at D yedi. Bu yapıyı hiç oynamamıştım daha önce ama. Herhalde burada C dört hamlesinin iyi olduğunu biliyordum aslında. Daha önce bakmıştım buna. At D dört. Bu arada ay, fil D üç hamlesi o kadar da iyi değil. Zaten oyun sırasında da söyledim. Eğer bu yapı varsa bu yapıda filin bu çaprazda iş görmüyor aslında. Ayrıca açılış için de Cihangir Hoca'ya <laughs> teşekkürlerimi gönderiyorum buradan. Selamlıyorum onu. Fide ustası Cihangir Hoca. Çok saygıdeğer bir arkadaşımız. Ee, kale sekiz, at D iki, tamam. Burada fili vermedik zaten. Şimdi aldık aldı. Bu aslında siyahların biraz daha baskısı var burada. Biraz daha konumu iyi. Ama bizim konumumuz da o kadar kötü değil. Şimdi fil F beş hamlesi o kadar da iyi bir hamle değil. Şimdi burada fil C bir hamlesi iyi hamle değilmiş o kadar da. Peki ne yapabilirdik? Herhalde vezir C üç hamlesi daha iyi hamledir diye düşünüyorum. Hatta bilgisayardan bakalım. Evet, vezir C bir hamlesi ikinci hamlesi. Ee, ama burada fil E beş gibi bir hamle varmış. Peki vezirimizi alırsa ne olur? Herhalde biz de onun vezirini alacağız. Kaleyi alırsa da biz de onun kalesini alacağız. Böyle hafif alet kalıyor. Bu hamle güçlü bir hamleymiş aslında. Ama evet, bayağı güçlü hamleymiş aslında. Ben bunu görmedim oyun sırasında. Hiç ona dikkat etmedim. Vezir C bir, at F üç, fil F üç, at F üç hamlesinin iyi olmadığını düşünüyorum. Rok, A beş, at D iki. Çünkü atımız burada kötüydü aslında. Atı buradan manevra yapmayı düşündü. G üç de iyi hamle değilmiş. O kadar da bilgisayar beğenmiyor ama bana oyunda o kadar da mantıksız gelmedi. Fil G iki oynayarak beyaz kareleri savunabiliriz diye düşündüm. At E beş. Fil çarpı E beş tek hamlemiz. Çünkü biz burada fili kaçamıyoruz bir yere. Örneğin ee, fil G iki oynarsak eğer at D üçten sonra gördüğünüz gibi çatal yiyoruz burada. Oyunda da hesapladığımız buydu aslında. Ee, fil E iki hamlesini düşündüm. Bunu da bunu yüzden beğenmedim. Çünkü burada fil H üç gelebiliyor. Fil H üçten sonra daha sonra vezir C altı ile bayağı bir sıkıntıya giriyoruz aslında. Burada şah kanadından büyük bir saldırı başlıyor üzerimize.
O yüzden burada e, almanın en iyi olduğunu düşündüm. En iyi tercih olduğunu. File E beş. Vezirle alsaydı daha iyiydi tabii ki. At B bir manevra yaptık. At C üç. Fil C üç, vezir C üç, kale D bir, kale D bir. Oyun sonunun aslında bize daha iyi olduğunu düşündüm. Çünkü filimiz daha aktif burada. E, taşlarımız daha saldırıda. Rakibin taşları daha çok savunmada. Oyun sonuna gitmek çok iyidir bizim için. Çünkü piyonumuz bizim çok ileride. Örneğin piyonu D altıya atıp vezire E yediye koyarsak kesinlikle kazanıyoruz biz bu konumu. Çünkü şah hiçbir türlü yardıma gelemiyor. Çok zayıf bir e, konumda. Ve burada da aslında D altı hamlesinden sonra e, rakibin vezir E yedi oynayacağını düşünmüştüm ama vezir E yedi oynayamaz. Vezir H sekizden sonra mat oluyordu rakip aslında. Burada artık bu şekilde kazanmayı başardım. Böylelikle arkadaşlar, umarım öğretici olmuştur video. Ee, böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız, e, bana destek vermek istiyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.